Lütfen tolerans gösterme.
Doğru Nesrin Hanım'ın odasına çabuk.
Murat Hoca nerede?
Çıktı. Sen şu üstünü değiştir. Nesrin Hanım seni odasında bekliyor. Hadi çabuk çabuk.
Kadir, gelmiyorsun, gitmiyorsun hiç.
Ne geleceğim be?
Harçlığın var mı?
Var var.
Şş, bana bak, uğra benim yazıhaneye. Döner ısmarlayayım, seversin. Olmadı eve gel, ananı bir gör.
Gelemem dedim ya, okulum başladı, okula gideceğim.
Eh, hayırlısı olsun bakalım. Okuldan çıkınca gelirsin sen de. Baban diyor değil mi? Konuşma onlarla diyor.
Kimsenin bir şey dediği yok.
Aç gözünü Kadir. Çalıştır artık saksıyı. Baban yine gitmeyecek mi? Yine kaçmayacak mı sanıyorsun buralardan? Sana asıl babalık yapacak benim. Kaç.
Nesrin Hanım haklısınız da bardak hiç boş kalmadı ki Levent Bey habire doldurdu.
Ha, tabii tabii mutlaka bir mazeretiniz vardır.
Murat Hoca gönderecek mi beni?
Yani bu şartlar altında göndermesi lazım tabii ama göndermiyor.
Gerçek.
Onun yerine eğitimini daha sıkı tutacak. Gel benimle.
Ben sizi televizyonda izliyorum. Çok güzel tane tane konuşuyorsunuz. Haberleri de en güzel siz sunuyorsunuz. Vallahi bak.
Ruşen Hanım hoş geldiniz.
Ah, merhaba.
İşte size bahsettiğim genç kız Hasret.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, ben kitaplarımı çıkarayım. Hemen başlasak iyi olacak sanırım.
Kim bu?
Adab-ı muaşeret konusunda artık sorumluluğum bende. Konuşmayla başlayacağız. Ruşen Hanım düzgün konuşma dersleri verecek.
Cetvelle mi düzeltecek konuşmamı?
Evet, biz sizi yalnız bırakalım artık. Ay, yalnız dikkat edin, tersten küfrediyormuş.
Önemli değil Nesrin Hanımcığım. Ben neler gördüm. Otur.
Adın ne?
Hasret.
Gel gel. Madem menajerim diyorsun, benim işleri de pazarlarsın artık. Şunların güzelliğine bak abisi. Hepsi el emeği, göz nuru. Senden fazla para da istemem ha.
Kız ben terzi menajeri miyim? Müzik adamıyım kız ben. Çalgıcılara iş bağlarım o kadar.
Hiç kafan çalışmıyor lan kobra.
Niye?
Misal. Şu gömlekten birer örnek diksem, giydirsem senin çalgıcılara.
Ha. Ee?
E'si ne? Çok güzel olmaz mı? Müşterilerin karşısında gıpgıcır, güzel görünürler, bol bahşiş alırlar. I, ne diyorsun?
O Cihan'ın değil mi?
Hey Cihan'ım, dün gece cebi sökülmüş. Müşterinin biri bahşiş koyarken birine bir şey olmuş, tamir ettim onu.
Ne müşterisi kız, bal çiçek yırttı onu.
Harbi mi diyorsun lan?
Vallahi öyle. Arabaya binerken bir asıldı cebe, o hesap cart. Kasti faul.
Balına da çiçeğine de ben onun.
Benden duymadın.
Ava muhalefetine rağmen Hatay'dan Halep'e helikopterle geleceğim. Geleceğim. G L C'yim. Atay.
Atay değil, Hatay.
Atay.
Ha, Tay.
Ha. Tay. Ha. Atay.
Murat Bey, rahatsız ettiysek biz başka bir odaya geçelim isterseniz.
Yo yo, Aslı'ya bazı dosyalar vermem gerekiyor. Onları alıp hemen çıkacağız.
Helikopter.
Helikopter.
Helikopter. Ha. Ha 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 ha.
Helikopter.
He. Helikopter.
Helikopter. Aynen bayanın söylediği gibi helikopter.
Daha fazla dikkatlerini dağıtmayalım Aslı. Hadi.
Murat Hoca ya gel sen öğret şunu, sen söyletirdin bana helikopteri.
Lütfen devam edin. Hadi.
Helikopter!
Baştan alıyoruz.
Ava muhalefetine rağmen Hatay'dan Halep'e helikopterle geleceğim.
Ulan yırtacağım ben seni.
Kız ellerini üstümden. Çek. Polis çağırın, adam öldürüyorlar.
Ya bırak.
Çek ellerini kıvırcık.
Aman be ya. Amanın be tamam be.
Köpek.
Gülnaz.
Bırak.
Ya dur bir.
Gebertirim seni.
Ya tamam.
Ya siz kardeş sayılırsınız be.
Anam ne kardeşi be? Anam yaşında ya bu benim.
Senin ananı da seni de ben.
Gülnaz.
Saçlarını yolarım ben.
Gülnaz!
Deli karı seni.
Tamam tamam. Öf. Hadi eve.
Tamam be. Senin tükürüğünü de
Ya
Git başımdan yolacak her
senin tükürüğünü de senin
Gülnaz!
Olacaksın şimdi.
Tamam be. Hadi yürü eve.
Alın şunu başımdan be.
Abi yürü.
Hadi kıvırcık.
Ya ama sanatımı kıskanıyor baba. Cihan, klarnetin kralı yazmıştım gömleğine. Yırtmış.